Biz bu çatı altında çok slogan duyduk. Hakaretamiz sloganlar duyduk. Burada dile getiremeyeceğimiz e, nitelikte sloganlar duyduk. Bugün bizim grup toplantımızda atılan sloganların içinde ne hakaret vardı ne de suç unsuru vardı. Duygusal bir andı, bir yürüyüş gerçekleştirmiş ve bunu e, Ankara'da e, e, nihayete erdirmiş ve grup toplantısında bir araya gelmiş arkadaşlarımız aslında Sayın Öcalan'ın çalışma ve yaşam koşullarının ve özgürlüğü hakkını e, savunmak adına böyle bir sloganı dile getirmişlerdi. Şimdi bu slogan üzerinden kıyamet koparmak aslında siyasetin sefaletini gösteriyor. Siyaset üretemeyenler işte bu tür münakaşalar içinde boğulmaya devam ediyorlar. Bizim siyaset üretmemiz lazım. Toplumun beklentisi budur. Bütün partilerin buradaki en önemli sorumluluğu budur. Siyaset nasıl üretilir? Toplumun beklentilerine uygun burada yapacağımız icraattır. Bunlar yapılıyor mu? Hayır. Ne yapılıyor? Sürekli olarak bir slogan atıldı. İşte bu sloganı nasıl atarsınız? Karşılığında hakaretler, karşılığında saldırganlıklar, karşılığında aslında bu çatı altında kabul edemeyeceğimiz davranışlar söz konusu oluyor. Bunların hiçbirini kabul etmiyoruz. Bu sloganların suç olmadığını onlar da çok iyi biliyorlar ama o kadar acize düşmüşler ki işte nerede bir şey bulsak da bahane bulsak da bunun üzerinden bu süreci tıkasak, bunun üzerinden barışın önüne engeller çıkarsak.